Pozitif tam sayıyı asal çarpanlarına ayırırken
Cümlemiz tamdır. İsmimiz bulunmaktadır ama kurutulmuş defterin arasında kalmıştı. Ve bir
Şimdi let's var. Let's'te haydi bir şeyler yapalım.
Hava olaylarının yeryüzü şekillerine etkisine bakacak olursak eğer 4 tane.
İki peygamber beraber görev yapmışlardır.
Osmanlı ekonomik ve sosyal duruma baktığımızda 20. yüzyıl başlarında Osmanlı
Hemen ayağımızı karşıya doğru açıyoruz. Buradan
Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün inşallah yeni bir konu, yeni bir dersle programımıza başlıyoruz. Evet, inşallah yeni konumuz din ve hayat konusu olacak. Evet, bu konu başlığı altında arkadaşlar din, birey ve toplum olarak konumuza devam ediyoruz. Evet, insanoğlu varlıklar dünyasında yaşar. Allah Teala'nın vermiş olduğu akıl ve irade sayesinde arkadaşlar bu aklını daha da geliştirerek geliştirmiş olduğu yeni araçlarla, gereçlerle bu içinde yaşadığı dünyayı bir şekilde araştırmaya başlar. Bu sadece bu dünyayla kalmaz ve merak ettiği şeyler duyular ötesi, başka alem, onlar nasıl bunlar da merak eder ve bununla ilgili kafasında bazı sorular oluşmaya başlar. İnsanoğlu araştırmasına böyle devam eder. Göklerdeki bu mükemmel yaratılışı, Kainattaki bu güzel düzeni gördükten sonra ve Allah'ın koymuş olduğu ölçü ve düzene baktıktan sonra kafasında bazı sorular oluşmaya başlar ve sorar. Şöyle ki, bu evreni kim yarattı? Ben niçin yaratıldım? Bu kainat, bu düzen nasıl sağlanıyor gibi soruları kafasında sormaya başlar. Tabii ki bu sorulara da arkadaşlar kim cevap verecek? Din cevap verecek. Evet, din nedir arkadaşlar? Din, akıl sahibi insanları kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Tabii ki dinin ana konuları bu başlık altında inanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri ve toplumsal ilişkilerdir. Şimdi insanoğlunun biyolojik ihtiyaçları nasıl ki doğuştan oluyorsa manevi ihtiyaçları da arkadaşlar aynen doğuştan vardır. Bu fıtridir. Zaten insanoğlunun her zaman bir yüce yaratıcıya, bir yüce varlığa karşı bir eğilimi vardır ve ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır arkadaşlar. Şimdi Allah Teala Rum suresi 30. ayette şöyle buyuruyor. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Evet, konumuzla ilgili olan Allah'ın insanlar üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Şimdi Rabbim bizi burada fıtrata, yaratılışa dikkat çekiyor. Benim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu tamamlayarak şöyle diyor. Dünyaya gelen her insan, her çocuk İslam fıtratıyla, yani tek olan Allah'a inanma eğilimiyle bir şekilde dünyaya gelir arkadaşlar. Din her zaman inançta, ibadette, ahlakta ve sosyal ilişkilerde her şeyi Allah'ın varlığı ve birliği üzerine kurmuştur arkadaşlar. İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. Tevhid nedir? Var olan, bir olan Allah inancıdır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ondan yardım dilemek emredilir. Din, bireyin yaşamına anlam katar. İnancı sayesinde neye, nasıl, ne şekilde inanacağını ve değer vereceğini bilmiş olur.
Aynen din ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap vererek ölümün bir son olmadığını ve ölüm sonrasında hayatın devam edeceğini söyler. Allah Teala ruhları yarattığı zaman karşısına alıyor. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar ne kadar insan gelecekse Rabbim hepimizin ruhunu önceden yarattı ve karşısına aldı ve sordu. Bu Kur'an-ı Kerim'de yazar arkadaşlar. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz de bilakis Rabbimizsin, şahitlik ederiz dedik. Evet, Rabbim ruhu bir kere yaratır. Ruha bir daha ölüm yoktur arkadaşlar. Sadece Rabbimizin bize vermiş olduğu dünyadaki ömrümüz kadar bedenimize girer. Kaç seneyse o bedende kalır. O beden o vaktini tamamladıktan sonra, imtihana tabi tutulduktan sonra ruh bedenden çıkar ta ki kıyamet günü Allah'ımızın bize hesaba çekmesi için yeniden bu bedene girer arkadaşlar. Yani ruha hiçbir şekilde ölüm yoktur ve aynı söylediğimiz gibi arkadaşlar da ölüm bir şekilde son değildir. Sadece bu alemden diğer aleme geçiştir. İnsanoğlu günlük hayatında bir türlü olumsuzluklarla karşılaşabilir arkadaşlar. Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir. Şimdi insan dünya ve ahiret mutluluğunu din sayesinde elde eder. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur diyor. Yani bir insan bakın din sayesinde hem bu dünyanın mutluluğunu hem de öbür dünyanın mutluluğunu elde etmiş olur. Nereden biliyoruz? Az önce söylemiş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki beni tanırsan sana hem bu dünyada hem öbür dünyada huzur var. Şöyle ki bir insan Allah'ı bilmedi, peygamberi bilmedi, Kur'an-ı Kerim'i görmedi, bilmedi ama dünyada yaşıyor. Onun elde ettiği bütün maddi güzellikler onun için böyle bir doyumsuzluk sebebi olur. Mesela bugün arabası olsa 3 ay 5 ay sonra bundan bıkar. Bir arayış içinde olur, doyumsuz olur. Sonra ne bileyim bir daha büyük bir arabası olsa, sonra helikopteri olsa, sonra uçağı olsa hep daha başka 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 olsun diye ister. Yani elde ettiği o güzellikler geçicidir. Doyumsuz olur, arayış içindedir. İşte bu şöyle, Rabbim bizi yaratırken Düşünün bir zincir halkasını, baklalar var. En son bakla birbirini tamamlayacak bu şekilde. İşte bu bakla Allah'ı tanıdığımız, Allah'ı bulduğumuz, Peygamberimizi tanıdığımız ve Kur'an-ı Kerim'le tanıştığımız zaman bir şekilde elde edilmiş olur arkadaşlar. Yani kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bunun ötesindeki her şey boştur. Aynı şekilde din, birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar. Adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele bir şekilde yöneltir. Şimdi dinin temel gayesi nedir? Dinin temel gayesi insanların dünya ve ahiret mutluluğunu bir şekilde sağlamaktır. Allah Teala Yunus suresi 25. ayette Allah esenlik yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir buyurur. Şimdi İslam'ın açıkladığı emir yasakların amacı insanın ahlaken yücelmesini sağlamaktır. İnsanlar bu toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadır. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına alır. Hak deyince arkadaşlar şimdi aklımıza bunun tarifi gelir. Hak sözlük anlamı olarak gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamlarına gelir. Terim olarak ise din ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. İslam dininin korunmasına önem verdiği bazı haklar vardır. Evet, nedir bu haklar? Canın korunması, aklın korunması, malın korunması, neslin korunması, dinin korunması. Evet, İslamiyet bunları koruma altına almıştır. Birinci olarak canın korunması. Canın korunması İslam dinine göre en temel haklardandır. Olmazsa olmaz. Çünkü bireyin varlığını sürdürmesi, iş ve faaliyetlerini devam ettirebilmesi buna bağlıdır. Şimdi yaşam hakkı anayasamızın 15. maddesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 3. maddesine göre güvence altına alınmıştır. Yine Allah Teala Maide suresinin 32. ayette şöyle buyuruyor: haksız yere bir cana kıyan bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor.
Yine bir insanlığın hidayetine, kurtuluşuna vesile olan kişi de bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. İşte böylece İslam bireyin yaşama hakkını bir şekilde daha anne karnındayken güvence altına alır. Nereden biliyoruz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin buyurarak çocukları öldürmeyi ve bunun yanında da anne karnındaki bir çocuğu kürtaj yaparak öldürmeyi yasaklar. Ama şu var, eğer o çocuk anne için, anne sağlığı için bir tehdit oluşturuyorsa o zaman olabilir. Ama normal şartlarda anne karnındaki bir çocuğun alınması, öldürülmesi dinen uygun değildir arkadaşlar. Aklın korunması ikinci olarak. Aklın korunması kişinin dinen mükellef, sorumlu olabilmesi için en başta olması gereken şart nedir? Aklıdır bakın. Akil ve baliğ olduktan sonra Allah Teala'nın karşısında sorumludur. Zaten Rabbimiz aklı olmayanı sorumlu tutmuyor. İslam dini akıl sağlığına zarar veren her şeyi yasaklamıştır. Bu nedenle akla zarar veren içki, uyuşturucu madde ve benzerlerini yasaklamıştır. Neden? Çünkü bunları kullandığımız zaman aklımızı düzgün bir şekilde kullanamadığımız için Rabbimiz bunları bize yasak etmiştir. Üçüncü olarak da malın korunması. Malın korunması, mülkiyet, ekonomik haklar, üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmek ile ilgili hakları kapsar. İslam'a göre herkes kendi imkan ve ölçüsünde bir şekilde mülk edinme hakkına sahiptir. Ama dinimiz bunu helal yoldan kazanmamızı ister. Yani haram yollardan bir şekilde rızkımızı temin etmeye çalışmayacağız. Bunlar ne olabilir? Ölçü ve tartıda hile yapmak, çalmak, çırpmak, kara borsacılık, faizcilik. İşte İslamiyet bunları yasaklamış. Helal yoldan diyor rızkınızı temin edin. Ve aynı şekilde meşru yoldan, helal yoldan elde edilen kazanç İslam'a göre helaldir arkadaşlar. Dördüncü olarak neslin korunması. Neslin korunması toplumun devamı için bir zorunluluktur. Aynı şekilde neslin korunabilmesi sağlıklı bir aile kurmakla elde edilir. Bu nedenle İslam dini aile kurumunun bir temeli olan nikah üzerinde önemli durmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bununla ilgili olarak Müslümanları evliliğe teşvik etmiş. Evlilik Allah'ın bir emri ve benim de sünnetimdir diyerek bizleri evliliğe bir şekilde teşvik etmiştir. Beşinci olarak dinin korunması. Din nasıl korunur?
Elde ettiğimiz kaynakları sağlam yerden elde edersek din bir şekilde korunmuş olur. Sağlam yer neresidir? Allah Teala'nın bizlere göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleridir. Ve bunlar ayrıca İslam dininin temel kaynaklarıdır. Bunlar olmazsa olmazdır. Eğer Kur'an ve sünnete dayanmayan din anlayışı varsa bu kabul edilmeyen bir anlayıştır. Sadece ve sadece Kur'an ve sünnete dayanan anlayış din anlayışıdır. Allah Teala bizden bir şekilde dinin korunmasını ister. Dinin korunması ise Rabbimizin koymuş olduğu emir ve yasaklarla olur. Yani sınırları ihlal etmemekle olur. Sınırlar nedir arkadaşlar? Sınırlar Allah'ımızın koymuş olduğu helaller ve haramlardır. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman inşallah kazanan bizler olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi konumuzla ilgili birkaç tane soru çözelim. Yukarıdaki hangi kavram hakkında bilgi verilmektedir? Evet, okuyoruz. Gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı. Bakın, emek karşılığı verilen ücret anlamlarına gelir. Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Zaten şöyle baktığımız zaman otomatikman kendisini ele veriyor. Din, hak, gaye, amel. Zaten emek karşılığı verilen ücret deyince hemen aklımıza hak gelmeli. İkinci soru olarak da sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan biri değildir? Bakalım. Dinin korunması var mı? Temel haklarda korunması gereken haklarda var. Aklın korunması var mı? Var. Neslin korunması var mı? Var. Dilin korunması bu yok arkadaşlar. Onun için cevabımız da D şıkkı dilin korunması olacaktır. Aynı şekilde üçüncü ve son sorumuz şöyle. Aklın korunmasıyla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Şimdi kişinin dinen mükellef olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması gerekir. Doğru mu? Doğru. B şıkkı olarak İslam dini akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiştir. Doğru mu? Doğru. C şıkkı olarak akla zarar veren zararlı maddelerin kullanımını yasaklamıştır. Doğru mu? Doğru. Evet, D şıkkı uyuşturucu bağımlılığı kişinin stresini ve kaygısını azaltır. Tabii ki de aldatmaca bir soru arkadaşlar. Evet, cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet gençler, Böylece ilk dönem görmüş olduğumuz konularımızı tamamlamış olduk. İlk dönem buraya kadar görmüş konularımızı ve bu şekilde 3 tane derste bu konumuzu tamamlamış olduk. Sizlere gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Rabbim kolaylık versin. Beni dinlediğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ederim.